Bugün Türkiye'de sadece Temmuz ayında otuz altı kadın erkekler tarafından öldürüldü. En az on yedi kadının ölümü ise şüpheli. Ee, böyle bir tablo varken kesinlikle İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmaya açılmaması gerekirdi.
İstanbul Sözleşmesi iki bin on bir yılında imzalandı Türkiye tarafından, iki bin on dörtte uygulanmaya başladı ve altı yıl sonra geldiğimiz noktada A K P M Y K'sında kadına yönelik şiddete karşı kadınları koruyan uluslararası sözleşmeden çekilme gündemi oluştu. Biz bu sözlerimize, buradaki buluşmamıza da başlarken dedik ki A K P M Y K'sı değil hiçbir parti kadına yönelik şiddeti, kadınların hayatını tartışmaya açamaz. Bir kişi daha eksilmek istemiyoruz ve mücadelemiz bunun mücadelesidir aslında.
Kadınlarımızı korumak istiyoruz. Ee, çocuklarımıza güzel bir gelecek vaat etmek istiyoruz. Sevgiyle, emekle büyüttüğümüz çocuklar birilerine kurban gitsin istemiyoruz. O yüzden buradayız.
Bir hal indirimi yok, işte kravat taktı, bir şey oldu. O kadar çok oluyor ki Allah korusun ya, illa insan kendi evladının canı mı yanması lazım anlamaları için. Sadece bunu istiyorum. Kadınlara güzel haklar verilmesini.
Özellikle her geçen gün giderek de kadın cinayetlerinin artması, çocuk istismarlarının artması aslında bu güvencenin açısından bizim için çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Türkiye'de her gün kadın cinayetleri ve L G B T artı bireyler öldürülüyor veya intihara sürükleniyor. Bundan dolayı haklı olan mücadelemizi ve imzamız olan sözleşmenin uygulanması için tüm kadınlar ve L G B T artı bireyler olarak buradayız.
Bir kimlikle, bir inançla, bir mezheple, bir parti kimliğiyle herhangi bir yaptırımla mahkum edemeyecekler. Rengimizi solduramayacaklar ve biz kadınlar olarak tüm kimlikler üstünde nasıl da özgür, nasıl da eşit, nasıl da dayanışmanın neleri başarabildiğini hep birlikte göstereceğiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Yaşasın kadın, itaat etmiyoruz.